Bir şey söyleyeceğim sadece. Ya Fırat Görgel, bu şehir depremden yıkıldı. Sen de belediye başkanı oldun arkadaş. Yani zamanı mı zabıtayı esnafa gönderip salmanın zamanı mı? Zabıta zaten yıkılmış, perişan olmuş bir esnafa gidip de zırt pırt ona buna ceza yazar mı arkadaş ya? Ya bir rahat bırak ya. Fırat Görgel bir rahat bırak esnafı ya. Ya gelen gideni aratıyor ya. Bir tanesi burada vardı, Hayrettin gün göstermez, Maraş'a gün göstermedi gitti. Fırat Görgel geldi. Bir yıl süre verdik kendisine. Ben de partimizde, il başkanımızda, il örgütümüzde dedik ki bir yıl bir izleyelim bakalım ne yapacak. Daha bir yıl dolmadan bizi konuşturtmak zorunda bırakıyor. Ki bir yılı bekliyoruz da yani ondan sonra şunu niye yapmadım, bunu niye yapmadım, bunu sözü vermiştin diye başlayacağız. Ama esnafı rahat bıraksın Fırat Görgel. Bu uyarıyı yapmış olayım. Dün Murat Kurum Maraş'a gelmiş. Akşam gördüm. Toplantı yapmış. Diyor ki şehrimizin valisi, belediye başkanları ve milletvekilleri de toplantı yaptık diyor. Kim? Murat Kurum. Ben bu şehrin vekiliyim. 110 bin oy almış milletvekiliyim. O toplantıya beni niye çağırmıyorsun Murat Kurum? Çağırsana. Çağır da bir gerçekleri yüzüne ben söyleyeyim. Yanındakilerin hepsi yalaka. Sana gerçekleri söylemiyorlar. Gerçi sen de biliyorsun ne olduğunu da. Bir çağır da bir ben konuşayım bakalım. Maraş'a ne yapmışsınız, ne yapacaksınız, ne yapamıyorsunuz? Verdiğiniz hangi sözü tutmuşsunuz? Maraş Havalanı'nda sis olur, uçak inmez, Murat Kurum'un uçağı iner. Bir defa bir sürü sorun var. Bunları dile getireceğiz. Toplantılar yapıyor beyefendi, bizi çağırmıyor. Ama işin lafına havasına gelince yatıyor. Maraş vekilleriyle bir aradaydık. Maraş vekilleriyle değil, AK Parti il teşkilatıyla bir araya geldin. Maraş vekilleriyle bir araya gelmedin. Daha önce mecliste, kürsüde söylemiştim. Bir de burada söylüyorum. Murat Kurum bu kafayla giderse İstanbul'da yediği fark var ya, Osmanlı tokadı. Bir de Maraş'ta Kahramanmaraş tokadı yiyecek. Yerel seçimlerde 4 ilçede yediler tokatı. Bir dahaki seçimde burada daha fazla tokat yiyecekler.
6 Şubat'tan bu tarafa görüyoruz ki Maraş'ın nüfusu 1 milyon 250 binden 1 milyona düşmüş. Maraş'ın gençleri göçmüş. Maraşlı göçmüş. Maraş'ta ticaret, sanayi zayıflamış, geriye gitmiş. Maraş esnafı, Maraş çiftçisi, Ekinözü'ndeydik, Elbistan'daydık, Pazarcık'ta olacağız bugün. Milletimiz perişan ama maalesef deprem için verilen sözlerin, yani yapılması söylenen, vaat edilen yatırımların, parasal desteğin neredeyse büyük bir kısmı gerçekleşmemiş. Kapalı çarşıyı geziyoruz. Esnafa 7200 prim günü söz verilmiş. Cumhurbaşkanı demiş ki 7200 prim günü üzerinden emekli olacağım. Olacaksınız. Bu söz yerine getirilmemiş.
Zengine daha zenginleştiren, fakire daha çok vergi salan bir iktidar ve bütün vergiyi işçiye, emekçiye, küçük esnafa salıyor. Bağkur primini ödeyemeyen esnaf, kirasını ödeyemeyen esnaf. Mesela kapalı çarşıdayız. Düşünün, emekliye 14.469 lira veren ama vakıf kiralarını %3000 artıran, %1000 artıran bir iktidar var. Emekli memurunu görmeyen bir iktidar var. Dul yetim maaşı 6.000 lira, engelli maaşı 3.000 lira. Maraş'ta bu parayla ne yapılabilir? Yani şimdi Maraş'ın Pazarcık ilçesinden Maraş'a gelmek için dolmuş 100 lira. Köyden Pazarcık'a gelmek için 50 lira, 150 lira. İki tane emekli amcamla hanımı gelmeye kalksa 300 lira. 300 de geri gidiş 600 lira. Maraş'ta kelle paça iyi içiliyor. İki de kelle paça içseler 400 lira. Etti mi 1000 lira. 14.469 lirayla nasıl geçinecek? Nasıl kelle paça yiyecek? Nasıl Maraş'a gelip Pazarcık'a geri dönecek? Bunun hesabı yapılmıyor. Soğan ekmek yeriz, reisi yedirmeyiz diyorlar. Ama hiç şunu düşünmüyorlar. Reis manda yoğurdu yiyor, kestane balı yiyor, Medine hurması yiyor. Reisin sarayda 135 tane garsonu, 35 tane aşçısı var. Ama vatandaşını düşünmeyen bir reis var. Dolayısıyla Maraşlı tıpkı Türkiye'nin her yerinde gördüğümüz gibi yaşam mücadelesi veriyor. Çocuğunu üniversitede de okutamıyor. Yani bugün Maraş'taki şurada olan herkese sorsak, İstanbul'daki çocuğunu görmeye gidebiliyor musun? Gidemiyor. Torununu görmeye gidebiliyorsun? Gidemiyor. Çocuklar buraya gelebiliyor mu? Gelemiyor. Ev kirası 15 bin lira en az. Asgari ücret 22 bin lira. En düşük emekli maaşı 14.500 lira. Maraş'ta da gördük ki millet geçinemiyor. Özgür Özel'in söylediği gibi geçim yoksa seçim var demeliyiz ve diyoruz.